Anne ben
Evet, Bulut ata binecek. Bin oğlum. Çok güzel.
Bana bindirsene.
Bindirsene, yardım edeceğim oğluma. Evet. Evet. Sallan bakalım.
Aba. Aba.
Neredesin? O Elif binmiş. Elif çok eğlenceli değil mi?
Ya tamam yeter, gideyim. Anne şimdi başka yerler at.
Evet, her yerde at var. Salla bakalım. Korkma, düşmezsin.
Anne bana. Anne.
Efendim?
Anne. Biliyor.
Evet, ayağımızı koyuyoruz oraya oğlum. Tutun. Hadi sallan.
Biliyor. Ellerimi sıkıyor. Biliyor, ayaklarımı sıkıyor.
Evet oğlum, aferin sana. <laughs>
Ama. Anne.
Elif karşıda arkadaşlar, burada her yerde at var.
Anne burada bir köpekçik var.
Ona da binelim, ona da binelim. Evet. Çok eğlenceli.
Çok güzel.